Tarhanalarımı suya koyup eriteceğim arkadaşlar. Evet, tarhanamı şöyle poşetlerinden çıkardım. Arıtıcıdan su koyuyorum. Eriteceğim arkadaşlar. Evet, tarhanamı şöyle su koydum. Normal arıtıcıdan. Eriteceğim arkadaşlar bir güzel. Süzerek tarhanamı yapacağım. Yaş tarhananın yapılışı böyle arkadaşlar. Biraz zahmetli ama lezzetli. Çok lezzetli. Tarhanam eridi, güzelce süzeceğim. Tarhanamı pişireceğim arkadaşlar. Evet, tarhanamı buraya getirdim. Bir güzel süzeceğim. Mis gibi tarhana arkadaşlar. İç lezzetinden hiçbir şey kaybetmiyor böyle yaş tarhana yaptığınız zaman. Evet. Süzme işini de yaptık. Alıyorum. Ocağımın yanına getiriyorum. Kaşık içine girdi. Önemli değil, çıkarız. Evet, gördüğünüz gibi tarhanamı süzdüm. Harika. Mis gibi tarhana. Buraya da bir miktar sıvı yağ koydum tencereme. Şöyle biraz biber salçası veriyorum. Tarhanamı pişirmeye başlıyorum. Tam tarhana zamanı arkadaşlar. Salçam bir güzel kavruldu. Tarhanasını vereceğim arkadaşlar. Şöyle erittiğim tarhanayı döküyorum. Ve devamlı karıştırıyorum. Tarhanam ısındığı zaman kaynattığım suyu katacağım. Tuzunu vereceğim. Pişirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi sıcak suyu verirsem hamur olur tarhana, top top olur. Böyle erittiğim suyla ısınana kadar karıştırıyorum.
Taranamı tencereme döktüm. Şöyle bir güzel kaynatacağım. Suyunu katacağım arkadaşlar. Isınmasını. Taranam gördüğünüz gibi koyuluyor ve ben suyunu veriyorum. Tuzunu da veriyorum. Şöyle karıştıra karıştıra pişiriyoruz arkadaşlar. Mis gibi tarhana. Trakya tarhanası arkadaşlar. Evet, harika, şöyle güzel bir tarhana çorbası arkadaşlar. Mis gibi koktu mutfağım tarhanaya. Şöyle kayna, karıştıra karıştıra pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, tarhanam da oldu. Tam kıvamında istediğim gibi arkadaşlar. Mis mis. Trakya'nın meşhur yaş tarhanası arkadaşlar. Ocağımın altını kısıyorum. Şöyle üç dört dakikada kaynatacağım. Tamamdır. Tarhanam harika bir şekilde pişti. Tam istediğim kıvamda. Çorba olarak içeceğiz arkadaşlar. Onun için biraz koyu yaptım. Normalde ekmek doğradığım zaman daha duru yapıyorum tarhanayı. Evet. Tarhana mis gibi pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi, kıvamı enfes bir Trakya tarhanası arkadaşlar. Ocağımın altını kapatıyorum. Tenceremi de kapatıyorum. Evet, tarhanam oldu.
Yanına en güzel yakışan turşu arkadaşlar. Yazdan yapmıştık tekme tokat turşusu. Onu açacağım. Çorbamın servisini, yemeğimin servisini sizlerle paylaşacağım. Evet, yemeklerimin servisini yapıyorum. Ve size gösterdiğim tekme tokat turşusunu şişesini kestim. Şöyle misler gibi tarananın yanına turşu güzel yakışır arkadaşlar. Kavanozlara dolduracağım bunu. Keserken böyle kesmek zorundayız. Evet. Turşumu koydum. Taranamı koyacağım arkadaşlar. Evet. Taranamı da şöyle servisini yapalım. Dökmeden inşallah koyarız arkadaşlar. Mis mis arkadaşlar. Evet. Taranamızı da alalım. Şöyle turşumuzun yanına koyalım. Evet, taranam oldu arkadaşlar. Yanına da turşu çıkardım. Tekme tokat turşusu. Harika. Tam kış menüsü arkadaşlar. Kıvamı da bu taranamın. Trakya'nın meşhur taranası arkadaşlar. Yaş taranası. Süper bir kıvamda, süper lezzette. Hiç tadından bir şey gitmiyor arkadaşlar. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun arkadaşlar.